Evet arkadaşlar. Azmanlar Çetesi'nin bütün üyelerinin hapishaneden kaçtığı biraz önce doğrulandı. Bilmeyenler için özet geçeyim. Battal Keskin. Böyle ufak tefek ve zararsız göründüğüne bakmayın, bıçaklar konusunda uzman. Altan. Kasa ve kilit konusunda uzman. Geçmişte hırsızlık ve yan kesicilikten 15 kez içeri girdi. Celal Azman. Çetenin en tehlikelisi ve en acımasızı. Usta bir kumarbaz, yakın dövüş uzmanı, çetenin kurucusu ve beyni. Kubat. Çetenin en vasıfsız ve en tehlikesiz elemanı. Celal'in kardeşi. Bu adamlar defalarca yakalanmalarına rağmen suç işlemeye devam eden çok tehlikeli kişiler. Ve kim bilir şu anda neredeler?
Atlayın.
Nereden buldun sen bu arabayı?
Sence?
Yaman kadınsın.
Seni çok özledim.
Hı. Patron, ne yapıyoruz şimdi? Aynasızlar kesin peşimize düşmüştür.
Tabii ki hazineyi bulmaya gidiyoruz.
Ama önce kimsenin sizi tanımaması lazım.
Sürpriz!
Ne bileyim ben?
Ne demek ne bileyim? Benzin. Benzin bitiyor. E kızım sen benzin koymadın mı bu arabaya?
Yo, niye koyayım ki?
Ne demek niye koyayım? Suyla mı çalışıyor bu araba? At arabası mı bu?
Çok üstüme geliyorsun ama.
Demek ki neymiş? Çalışmıyormuş.
Canan yenge, bu kamp çok uzakta mı?
Buralarda bir yerde işte.
Yaşlı adamın hazinesi burada bir yerde.
Hazineyi bulana kadar nerede saklanacağız?
Onu da düşündük herhalde. Bu kampta saklanacağız. Yalnız tek bir sorun var. Kamp bugün başlıyor. Yani bugünden itibaren kampın yeni eğitmenleri biziz.
Tamam o zaman. Kampımıza gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Baş üstüne patron.
Tamam patron.